Evet sevgili dostlar, şu anda Ekin Moda Evi'ndeyiz. Ekin Moda Evi'nin patronu sevgili Fatma Kılıç'la birlikteyiz. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Sivas Hafik Ekingölü köyünden Fatma Kılıç. Şu an Ekin Moda Evi'nin işletmecisi ve sahibi olarak buradayım. Artık Ekin Moda Evi demeyelim de Ekin Moda Evi ve Kuaför Salonu.
Ekin Moda Evi ve Kuaför Salonu ne zamandır, yani ne zaman açıldı ve neler yapıyor, hangi bölümler var? Bunları teker teker bize bahsederseniz.
Tabii Ekin Moda Evi 1,5 sene oldu açılalı. Yaptığımız işlemse gelinlik, nişanlık, abiye, imalat, toptan ve perakende yapıyoruz. Şu anda da Ekin Moda Evi kuaför salonumuz da bir haftadır ufak bir faaliyet içinde ama yarın açıkçası 18 Aralık açılışımız var, 1 ile 3 arası. İnşallah hayırlısıyla hepsini bir araya getirmeye çalıştık bir komple olarak. Bir gelinimiz bir siparişi vermeye geldiğinde buradan istediği modeli diktirip giyinip çıkabilir saçıyla, makyajıyla, her şeyle.
Evet, öncelikle Ekin Moda Evi'nden bahsedelim. Gelinlik, abiye gibi şeylerden biraz bilgi verin bize. Fiyatları nedir? İnsanlarımıza bilgi verelim.
Tabii nereden geliyor derken %80'i tabii ki Türk kumaşlarımız. İthal olanlar da var. Fransız danteliydi, taşlarımızdı, Swarovski'di falan ama öncelikle biz kendi milletimiz olarak Türk malını ilk öncelik verdiğimiz şey Türk malı olması. Hem müşterimiz özellikle bir ısrar olmadığı sürece öncelikle kendi malımızı temsil etmeye çalışıyoruz.
Ama dediğimiz gibi dikim aşaması, kumaşlarımız Eminönü'nde genelde gelinlik kumaşlarımız bize gelir. Veya işte Osman Bey'den alırız. Dikim aşamamızsa yukarıda atölyemiz var.
Kesimi de siz yapıyorsunuz.
Kesimini, modelini, tasarlamasını hepsini ben yapıyorum. Tabii onlara göre de kendi diken arkadaşlarımız var, süsleyen arkadaşlarımız var, tasarladığımız modelleri. Yani bir kişinin elinden geçmiyor. Doğal olarak burada çalışan herkesin bir emeği katılmış oluyor bunlara. Sırası geliyor, müşterimiz de emeği katılıyor. Çünkü tasarlarken hep beraber tasarlıyoruz. O kızın fiziğine göre, boyuna göre, kilosuna göre. Yani bir gelini dikip sadece müşteriye giydirmek değil. Onu o an en güzel gelin yapmak.
Evet.
Nişanlık olsun, abiye olsun. Hani bir şeyi diktiğiniz zaman o insan o elbiseyi taşısın veya elbise onun üstünde kendini göstersin.
Evet. Elbise kendi üzerinde yakışsın.
Yani sırf müşteri bir elbise dikmek, bir gelinlik dikmek bazında değil. Ki öyle müşterimiz vardır ki Türk milletiyiz, hepimiz yemek yemeye, hamur işlerine bayılırız. Kilolu gelinimiz de geliyor, onu en zarif nasıl gösteririz? İşte kısa boylusu oluyor, uzun boylu nasıl gösteririz? Veya çok zayıf geliyor, nasıl hani daha kilolu gösterebiliriz, gelinin içine daha şık durur. Bunların da bizim kendi sırlarımız tabii ki tasarlarken, müşterimizle birebir konuşarak. Yani dediğim tabii onu da bizi tercih edip gelip konuştukları zaman görecekler.
Bizleri tercih ettikleri zaman anlayacaklar diyorsun.
Kuaför kısmımıza da gelince her türlü cilt bakımı, işte biz bayanların ihtiyaç duyduğu boyaydı, manikürdü, pedikürdü, her türlü kuaför ve güzellik işlemi yapılmaktadır. Artı şu an bizim bir kampanyamız başlıyor. Yarından itibaren 18 Aralık itibariyle bizden özel dikim hariç bazı modellerde özel dikimler de giriyor ama gelinlik, kınalık, gelin başı, kına başı, gelin arabası süslemesi ve bir poz resim olmak üzere kampanyamız var. Fiyatımız da 1000 TL. Tercih ettiklerinde kendi modellerini de getirirler. Belli bir modeller üzerinde kampanya dahildir. Ama çok ağır bir model olur. Onlar kampanya dahilinde değiller. Dediğimiz gibi siz de seyrettikçe göreceksiniz bölümlerimizi. Hani atölye kısmımızı, kuaför kısmımızı, işte showroom'daki hazırdaki modellerimizi. Mesela şu anda showroom'da görülen tüm modeller neredeyse kampanyaya girecek bölümler, modellerdir. Hem biz kampanya için özel modeller tasarladık zaten. Hani müşteriyi hem şık hem maliyetini uygun tutup düğün yapmak kolay değil. Sizler de biliyorsunuz. Bugün derler ya nikahta keramet vardır ama bu devirde nikahta keramet olduğu kadar biraz da yük oluyor.
Maalesef. <laughs>
Yani evdi, düğündü, dernekti, davetiyesiydi. Maalesef insanlar iki büklüm oluyor.
Tabii sonuç itibariyle insan ömrü boyunca bir defa yapıyor bunu.
Bir defa evleniyor.
Onun için en güzelini yapmak ister.
Biz de hem en güzelini yapmak gençlerimize hem de en hesaplısını yapmak. Hani o insanları buradan en mutlu göndermek.
Yani bizim amacımız o. Hani hayatta bir kere giyiliyor, hem en güzel gelini yapmak hem de damat beyi üzmeden göndermek.
Peki Ok Meydanı'nda yerimiz. Ok Meydanı dışından gelenler de oluyor mu?
Tabii canım, benim şu an Sultanbeyli'den gelen müşterim var. Fransa'dan ve Almanya'dan gelen müşterim var.
Sipariş üzerine.
Hayır, kızımızla biz internet üzerinden konuşuyoruz. Bana bir haftalık izin alıp geliyor. Bir hafta içinde kınalı gelinliği üzerine göre seçtiği model dikiliyor, paketliyoruz ve gidiyor.
Peki Ekin TV aracılığıyla gelenlere indirim yapılıyor mu?
Ekin TV aracılığıyla gelenlere indirim yapılıyor mu? Serbest Şahin adını verdikleri zaman yapılıyor.
Tamam, yüzdesini söylemeyelim o zaman. Geldikten sonra kendileri gelsinler, beğensinler. Ondan sonra indirimini bizden istesinler, öyle mi?
Tabii ama şu var. Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. Bizim Google'da mesela Facebook'ta Ekin Moda Evi grubumuz var. Grupta 200 kusur tane modelimiz var. Hani direkt bizi ziyarete gelmeden önce araştırırken modellerimizi inceleyebilirler. Yani abiye modeliydi, nişanlık modeliydi, gelinlik modeliydi. Tüm modelleri artı bizim tasarladığımız modellerin dışında kendi tasarladıkları çizimleri de getirebilirler. Beğendikleri modelleri de getirirler.
Ortak çalışırız gerekirse diyorsun.
Yani şöyle de bir şey söyleyeyim. Özel dikim yaptırıp kiralayabiliyorlardı. Hani bazı yerlerde şeydir, benim üzerime sizin üzerinize giriyor, dikiyoruz ama kiralayamazsınız, satın almak zorundasınız. Böyle bir şeyimiz yok. Kızımız en güzel modeli diktirir üzerine göre, bütçesine göre kiralar ve giyer geri getirir. Şimdi tabii bu işleri biz hepimiz tek başımıza yapmıyoruz. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler ya.
Evet.
Bizde de benim bu kadar başarılı olmamda en büyük destekçim, tabii model tasarlamamda, yardımında kızım Pınar Kılıç'tır.
Evet.
Fırsat bulduğu zaman kendi mesleği haricinde bana destek olur ve güzel modeller tasarlar, yardımcı olur.
Evet sevgili Fatma Kılıç, Ekin Moda Evi'ni tabii bizim aracılığımızla izleyenler olacaktır. İlla ki buraya ulaşmak isteyenler ya da daha nasıl rahat ulaşabilirler?
Tabii şu an bizim internet sitemiz var. www.ekinmodaevi.com'da. Yerimiz Okmeydanı Şark Kahvesi'nde zaten tüm bilgilerimiz de, ulaşım bilgilerimiz, telefonlarımız orada var. İsteyen herkes Ekin Moda Evi'ne girdiği zaman sitemize bilgilerimize ulaşabilir. Teşekkür ediyorum röportajınız için de.
Biz teşekkür ediyoruz. Ekin Moda Evi'nin bir yılı aşkın süre geçmişi var ve yine kuaför bölümüyle daha da bütünleşmiş bulunmakta. Biz sizlere teşekkür ediyoruz ve bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkür ederim efendim. Ben de sizlere hayırlı işler, güzel programlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.